Çağdaş bir toplum olma şansımız yok. Testislerinize sivrisinek konduğunda şiddetin her şeyi çözmediğini öğrenirsiniz. Ayasofya'da namaz kılınamıyor diye bir şey yoktu ki, namaz kılıyordu. Siyasi kararlar objektif olmak zorunda değildir. Tarih ilericilerle gericiler arasındaki bir savaştır. Toplumu değiştirip dönüştürmek istiyorsak kültür ve sanata çok önem vereceğiz. Ben şöyle hayata bakarım ve irdelerim. Kusur, kabahat ve kasıt. Z kuşağını mı yönetmek istiyorsun? Z kuşağını zaten kendi içlerinde yöneticileri çıkacak. İnanın ki toplumun her tarafını dönüştürebiliriz, değiştirebiliriz. Eğer Lüleburgaz'da insanlar sabah kalktıklarında hiç tanımadığı birine günaydın diyebiliyorsa ben görevimi yerine getirdim.
Ayasofya bir ortak değer olabilir mi?
İnsanın yarattığı en önemli ortak değer nedir? Önce buraya bakalım. Adalet duygusu ve adalet kavramı. İnsanlığın yarattığı en önemli değer. Hoşgörü. İnsanlığın yarattığı en önemli değer. Dedim ya iki elden daha az diye. Ayasofya'yı hangisinin içine sokacağız? Eğer insanlık binlerce değer yaratmış olsaydı, yani UNESCO'nun kültür mirası gibi, o zaman Ayasofya bir ortak değer miydi değil miydi diyebiliriz. Ama şöyle sorabilirsek soruyu, cevabı çok daha rahat, rahat verebiliriz. İnsanın ortak değerlerinden Ayasofya hangisini temsil ediyor? Sizce Ayasofya hangisini temsil ediyor? Ortak değerler içerisinde bence hoşgörüyü temsil ediyor. Bulunduğu çağda, yani bin beş yüz yıl önce yapılmış ve yapıldığı çağın en büyük yapısı. Peki insanlık inanç sistemine karşı ve bir hoşgörü inanç sistemlerinin tamamı insanlar hoşgörüyü vaaz eder. Doğru olmayı vaaz eder. Tamamı iyi niyeti vaaz eder. O zaman Ayasofya bu hoşgörü ve iyi niyet kavramında baktığımızda hangi inanç sisteminin yapısı olursa olsun, ister Hristiyanın ister Müslümanın, kim kullanırsa kullansın, içinde girdiğinizde kendinizi o sistemden yukarıya yani Tanrı'ya yaklaştırabiliyorsanız, evet o insanın bir ortak değeridir. Gerçekçi olarak baktığımızda hangi ihtiyacı karşılayacak diye soracağız önce. Bu bir ihtiyaç mı? Ayasofya'da zaten ibadet etmek mümkündü. Ziyaret etmek de mümkündü. Bunların hiçbirine kapalı değildi. Ve o zaman köklerine gittiğimizde bin beş yüz yıl öncesinde yapılmış bir yapı, farklı bir inanç sisteminde ve bugüne kadar birçok görevi ifa etmiş durumda. Ve geldiğimizde Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u almasıyla birlikte camiye dönüştürüldü. Gene bir inanç sisteminin bir parçası halindeydi. Şu anda o onun dışına çıkmış değildi ki. Yani Ayasofya'da namaz kılınamıyor diye bir şey yoktu ki. Namaz kılıyorduk. Açık bir şeyi açtım demenin bir anlamı var mı?
Ancak bunu başka bir amaç için yapmış olabiliriz. Algı yönetimi olabilir. Ee, yani insanlar Sultanahmet Meydanı'na geldi, Sultanahmet Camii'nde yer bulamadı da, namaz kılamadı da biz Ayasofya'da kullanalım diyeceğimiz bir konu mu vardı? Yani bunlar bakın e, siyasi kararlar. Siyasi kararlar objektif olmak zorunda değildir. Siyasetendir. Adı da tam üzerinde.
Yöneten olarak sizin zarar vermiş olduğunuz biri, bir kurum, bir şahıs olmuş olabilir mi kararlarınızdan dolayı? Zarar göreceğini bile bile bir dönüşüm sağlamak üzere bu kararları almış olabilir misiniz?
İkinci soru daha doğru bir soru. Birinci soru çünkü e, tam doğru bir soru değildi. Soru doğru değilse doğru cevabı asla verebilme şansımız yok. E, ben şöyle hayata bakarım ve irdelerim. Kusur, kabahat ve kasıt. Biz insanız. Kusurumuzun olmaması mümkün değil. Ara sıra kabahatlerimiz de olabilir. Ama kasıt affedilecek bir şey değildir. O nedenle buradan baktığımızda bizim e, karar verirken başkalarına zarar verecek ve bu zararı bile bile vereceğimiz bir karar olamaz, olmamalı. Bilerek ve isteyerek bunların hiçbirini yapmadım. Eğer böyle bir şey hissettiğim andan itibaren durdum. Bunu nasıl çözebiliriz diye. Yani e, çok hoş bir söz var. Belki kanallarda bunu söylemek mümkün değil ama bu platformda söyleyebiliriz. Testislerinize sivrisinek konduğunda şiddetin her şeyi çözmediğini öğrenirsiniz. Yani şiddetle çözmemizin doğru olmadığını hayat bana öğretti. Başkalarına zarar vererek fayda sağlayabileceğiniz hiçbir yönetim şekli olmaz. Bu ancak kötü bir yönetim olur. Hani meşhur söz var ya, ya ilimle yönetirsin ya zulümle. E bende ilim yoktu, ben de zulümle yönettim diyor ya. Yani biz aklı kullandığımız süre içerisinde akıl başkalarına zarar vermemeyi bize öğretir.
Size de deli Emin diyorlar. İletişim ayarınızda mı bir değişiklik oldu?
Size şunu anlatmak istiyorum. Sankt Petersburg'a gittik. Hermitage Müzesi'ni gezeceğiz. Ee, Sankt Petersburg'da bizi rehber gezdiriyor. Türkiye'den bir heyet olarak gittik. Şöyle bir cümle kurdu. Bu şehri Batı'nın muhteşem Pedro dediği, sizin de neden deli dediğinizi bilemediğimiz Deli Pedro yaptı. Siz deli diyorsunuz ama tüm dünya ona muhteşem Pedro diyor.
Deha ile delilik arasında çok ince bir çizgi vardır. Eğer belli bir birikime sahip değilseniz bu deha ile delilik arasındaki farkı ayıramazsınız.
Peki siz birikimden memnun musunuz?
İlkokul, ilkokul dördü bitirmemiş bir toplum sizce deha ile delilik arasındaki çizgiyi nerede tutabilir?
Özür dilerim.
Onların yani benim aklıma gelmeyen şeyi bu çılgınca yaptı dediği şey delilik olarak nitelendiriliyor toplumda. Toplumumuzda onların cesaret edemediği, yapılmasını ya bu nasıl akıl erdir de bunu yaptı dediği şeye sen çok akıllısın demek yerine yarı iltifat, yarı şaka, yarı başka bir kavram olarak e, söylediği deli kavramı. Ulan bu deli. Ama bizde başka bir söz daha var. Yiğidin iyisine deli, atın iyisine doğru derler.
Toplum bunu subjektif lüksünden dolayı mı nitelendirmiş olabilir?
E, evet, sonuç itibariyle yirmi yıl sonuna geldiğimizde de e, toplum bu delilikten çok şikayetçi değil. Yapsan yapsan bunu sen yaparsın dedikleri bir iltifat haline dönüştü. Başkalarının başaramadığı bir şeyi siz başarıyorsanız o zaman bu çılgınlık ve delilik olarak değerlendirilebilir. Bir ruh hastası veya işte fizyolojik bir eksikliği olan bir insan olarak değil, yaptıkları itibariyle değerlendirdiği bir şey olarak bakıyorum.
Başaramadığınız şeyler yok mu?
Şimdi başaramadığınız dediğinizde dediğim gibi ihtiyaçlar sınırsızsa, yapılacak o kadar çok şey varsa bunu yapamadım veya başaramadım olarak mı kabul etmemiz gerekecek? Söz gelimi
Tam yarıda kalmışlardan bahsedemiyoruz. Net olarak başaramadığınız hiçbir şey yok mu?
Süleyman Demirel Türk siyasi hayatında çok önemli bir figürdür. Çok uzun yıllar kaldı. Aynen böyle bir televizyon uzun bir röportajında Cumhurbaşkanlığı döneminden sonraydı, artık siyaset dışına çıkmış. Bütün hayatının karşılıklı böyle konuşulduğu yerde en sonunda e, program yapımcısı sizin bana sorduğunuz soruyu sordu. Hiç mi dedi başaramadığınız, yapmadığınız bir şey olmadı? Şu cevabı verdi. Bunu söylemek benim işim değil. Ee, bir yöneticiyseniz o zaman karşınızdaki topluma bunu neye başarmadığınızı izahını yapmanız lazım. Biz bunları başarmak için aday oluyoruz. Birçok zorluğu aştım. Birçok zorluğu hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar. Yani yönetim olarak baktığımızda gerek sanayide olsun, e, gerek Lüleburgaz'da olsun bir devrim denecek kadar farklı şeyler yarattık.
Başardığınız şeylerin tamamı toplumsal dönüşümün neresinde?
Tam da kendi içerisinde e, biz bir dediğim gibi davranış değişikliğini yaratmak zorundaydık. Söz gelimi Lüleburgaz'da yirmi yıl önce ben seçildiğimde hiçbir tane sanat evi yoktu.
Ama sanatla uğraşıyor mudur? Uğraşıyordu Lüleburgaz.
E, Lüleburgaz sanatla uğraşıyorsa e, tiyatro yapacağı veya konser vereceği sahnesi yoktu.
Tamam, gereklilikleri yerine getirdiniz.
Atatürk İlkokulu'nun bir sahnesi vardı, küçük bir salonu vardı. Sahnenin arkasında bir fuaye veya başka bir şeyin olmadığı e, bir yer vardı. E, soyunup giyineceğiniz yer yoktu. Hatta dekorların koyduğunuzda sahnenin bir tarafından öteki tarafına geçebilme şansınız yoktu bir tarafından. Orada ben gençliğimde oyunlar oynadım. Başka sorun yoktu. E, Lüleburgaz'ın kültür ve sanat yaşamının kökeninde Kepirtepe Köy Enstitüsü vardır. Ve Cumhuriyet'in aydınlanma dönemi vardır. bin dokuz yüz otuz yılında Lüleburgaz'da Yeşilova Spor Kulübü kurulduğunda bir tüzüğü var. Bir elime geçti. Ben hayretler içerisinde kaldım. Orada e, tüzüğünde şunlardan bahsediyor. Birçok alanı var. Hatta bunu size yanımda gösterebilirim de. Mesela atıcılık, bisiklete binme gibi bir takım faaliyetler var. Basketbol, voleybol, tenis. İşte her türlü alanlar yapmışlar. En sonunda da tiyatro grupları var, bandosu var, caz orkestrası var, müzik grupları var. Bütün bunları hep saymışlar, kurmuşlar da yapmışlar da. Ve topluma dans öğretmeyi sağlar diyor. bin dokuz yüz otuz yılında futbol kulübü.
Bir dakika, bu futbol kulübü mü?
Tüzüğü yanımda, tüzüğü yanımda okuyabilirim size.
Topluma dans etmeyi.
Çok orijinal bir şey. Cumhuriyet'in aydınlanması Lüleburgaz'a o yılda bütün camını, kapısını, penceresini açarak içeriye girmiş.
Tamam da dans ne işe yarar ki? Yani ne olacak, dans etsek ne olacak?
Dans etmesek de ne olacak dediğimizde, bir şey olsa da olmasa da ne olacak dediğimizde, geldiğimiz nokta kültür ve sanat anlamından sorarak geldiniz ya, değişimi nerede oldu diye. Değişim aslında benle değil, Cumhuriyet'le birlikte oluyor. Fakat bu süreç bir yerde on iki Eylül seksende kopuyor. Koptuğunda geldiğimde arkadaşlarıma şunu söyledim. Biz kopmuş olan bu ipi bugünle çok arada uzun yirmi yıl otuz yıl geçmesine rağmen bağlayacağız ve aynı kaldığı yerden devam ettireceğiz. Bugün Lüleburgaz'da yılda iki yüz elli tane kültür ve sanat etkinliği yapılıyordu. yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği'nde, ki yirmi üç Nisanları biz kutluyoruz çok üç dört gün uluslararası olarak, yüz yirmiden fazla çocuk gösteri grubu sahne alıyor.
Dünya Tiyatrolar Haftası'nda bizde bir hafta on gün tutuyor. Çünkü o kadar fazla amatör tiyatro topluluğu var ki hepsi sahne almak istiyor. Biz dışarıdan birilerini getirerek bunu yapmıyoruz. Toplumu en hızlı dönüştürebileceğiniz enstrüman sanattır. Sanat toplumu çok hızlı dönüştürür. Düşünün, Orta Çağ'a gidelim bin dört yüzlü yıllara. Floransa denen küçücük bir yerde Rönesans'ı yaşadık ve dört yüz elli beş yüz yıl sonra hala etkilerini yaşamaya devam ediyoruz. Peki ne vardı Floransa'da bunu yapan? Bakıyoruz o çağda yaşayan sanatçılar ve o sanatçıların desteklenmesi. Bütün toplumun her şeyin düşünce sisteminin değişmesi. Yani bir Michelangelo'nun heykellerine baktığınızda adeta canlanıyor. Her şey, tavırlar, şeyler, o kilisenin duvarları, tavanları, her tarafı resimler bütün dünyayı değiştirebildi. O zaman toplumu değiştirip dönüştürmek istiyorsak kültür ve sanata çok önem vereceğiz. En hızlı. Yani bilgi olmadan davranış değiştiriyorsunuz. İnsanların birbirine nazik davranmasını nasıl sağlayacağız? Ya onu söylüyorum. Yani siz neyi başardınız, neyi başaramadınız dediğinizde ben bir tek şey söyledim. Eğer Lüleburgaz'da insanlar sabah kalktıklarında hiç tanımadığı birine günaydın diyebiliyorsa ben görevimi yerine getirdim. Yolları yapabilirsiniz. Altın külçelerle, kaldırımlara pırlantalarla yazılar yazabilirsiniz. Ama hala o kentin insanları sokağa tükürüyorsa o zaman çok bir şey yapmadınız. Hatta yollarınız toprak olabilir. Dünyanın birçok yerine gittim. Ama insanlar çok medeni bir şekilde yaşayıp birbirlerine çiçek götürüyorsa ve orada kültür ve sanattan bahsediyorsanız inanın ki yolları asfalt olan bir kentten daha ileridedir o toplum. Bizim yaşadığımız yere karşı sorumluluğumuz var. Bizim birbirimize karşı sorumluluğumuz var. Birbirimize karşı olan sorumlulukları yerine getiremediğimiz süre içerisinde, yaşadığımız yere karşı sorumlulukları yerine getiremediğimiz süre içerisinde çağdaş bir toplum olma şansımız yok. Moderniteyle çağdaşlığı birbirine karıştırmayalım. Yani insanlar çok fazla cep telefonu kullanıyorsa, Türkiye'de işte herkesin bir cep telefonu varsa insanlar çağdaş olmadı.
Tamam, nitelik ve nicelik burada karşılık.
İşte bugün bakıyoruz Körfez devletlerine, Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai bilmem ne. Dünyanın en lüks kentlerini, en süper şehirlerini yarattılar.
Ama o kentlerde yaşaması için insanlara çok yüksek maaşlar ödüyorlar. Üstelik o kentlerde kendilerine ait bir kül tablası dahi yok. Mesele bunu yaratabilecek toplumu yaratmak, bu iklimi yaratmak, üretebilmek her alanda. Eğer biz sanatta üretmeye başlarsak inanın ki diğer alanlarda üreteceğiz. Ben şöyle sıralıyorum. Çıraklık, kalfalık, ustalık, ee, bunun ötesine gittiğinizde bilim insanı ve aydın. Bir de sanat, e, ustalıktan sonra zanaatkarlık var. Zanaatkarlık, sanatçılık, bilim insanı ve aydın. Bunun en tepesine çıkıyor. Bütün bu merhalelerden geçmemiz lazım.
Bireysel olarak mı, toplumsal olarak mı?
Hem bireysel olarak hem toplumsal olarak yaptığımız iş itibariyle. O zaman mükemmel işler yapmaya başlayacağız. O zaman yap, bir şeyi vücuda getirmenin ne kadar zor olduğunu öğreneceğiz ve başkasını bu kadar kolay eleştiremeyeceğiz yapılan şeyleri.
Siz bunu Lüleburgaz'da yaşamıyor olsaydınız ya da Lüleburgaz olmasaydı modeliniz, ülkenin başka hangi ilinde, ilçesinde uygulayabilir ya da uygulayamazsınız?
Gayet basit bir kural var. Bir tabak çorba yapabiliyorsanız bir kazan çorba da yapabilirsiniz. Yalnızca daha büyük bir kaba ihtiyacınız vardır. Her yerde uygulanabilir. Dünyanın her yerinde uygulanabilir.
Peki bunun için gereklilikler yok mudur? Coğrafi koşullar, eğitim profili, yani tabii ki hepsinde dönüşüm sağlayabilirsiniz ama vitesi ne olur?
Konuşmaya konuşmaya başladığımızda Hawking'in gerçeklik diye bir şey yoktur sözüyle başladık, değil mi? Siz şimdi başka bir toplumsal gerçekliklerden bahsetmeye çalışıyorsunuz. Bunlar bizim zihni modellerimiz. Zihni modellerinde kendini sınırlandırıyorsun. Peki ben soruyorum. O toplum elektrik kullanıyor mu?
Evet.
Cep telefonu, televizyon.
Evet. Evet.
Peki bunları niye yapmıyor? Bu o toplumun değil, bizim zihni modellerimizde var olan bir şeydir. Biz bu zihni modelleri değiştirdiğimiz süre içerisinde inanın ki toplumun her tarafını dönüştürebiliriz, değiştirebiliriz.
O zaman örgütlü bir eylemden bahsediyorsunuz.
Ee, toplum kendi kendine örgütlenmez.
Tamam, eylem zaten bu yüzden yöneticisiniz.
Tamam. Evet. Bunu yapabilirsiniz. Bu kolay mı? Hayır değil. Çok zor. Çok zor. Bunu anlıyorum. Ama ne diyor Server Tanelli? Tarih, ilericilerle gericiler arasındaki bir savaştır diyor. Bunun birçok merhalesini gericiler kazanmış gibi görünebilir. Ama en nihayetinde bu savaşı ilericiler kazanır. İspatı mı?
İnsanlık bugün mağaralardan çıkıp uzaya gidebildiyse adını sayamadığımız milyonlarca ilerici insan sayesindedir. O toplumlarda da size destek olacak, o toplumu aşmış ilerici insanlar olacaktır. Eğer bu tip insanlar olmasaydı insanlık bugüne nasıl gelişebilirdi, gelebilirdi ki?
Peki o ilericilik günümüzde ne kadar e, akla yatkın?
Her yerde her zaman olduğu kadar.
Peki biz buna ne kadar yabancılaşabiliriz? Çünkü kendi korkularımız da var.
Var.
Z kuşağından bahsediyoruz. Avantajlarından, dezavantajlarından bahsediyoruz.
Evet.
Z kuşağının biz sonuçlarını şu an konuşabilir miyiz? Daha bunlar yirmi, yirmi yaşında.
Konuşabiliriz. Hiç fark etmiyor.
Neyi dönüştürmüş olabilir? Hayır, sonuçlar üzerinden de bazı şeyler konuşulabilir.
Hiç bakın şu şekilde bakıyorum ben. Elinizde hangi olanaklarınız var ve hangi enstrümanlarla ne yapıyorsunuz? Yani şu karşıdaki tepeyi yıkmak istiyoruz. Elinizde dozer varsa ayrı, patlayıcı madde varsa ayrı, kazma kürek varsa ayrı. Bunların hiçbiri yok ve bunun, bu tepenin yıkılma zorunluluğu varsa yapacağınız iş ayrıdır. Bu yalnızca kullanacağınız araçlara bağlı. Sonuçta yapmak istediğiniz ne? Z kuşağını mı yönetmek istiyorsunuz? Z kuşağını zaten kendi içlerinde yöneticileri çıkacaktır. Onlar kendi ihtiyaçları doğrultusunda bunu yapacaktır. Bunu bizim anlıyor olmamamız onun olmadığı anlamına gelmez. Onların doğru veya yanlış olduğu anlamına da gelmez. Sonuç itibariyle birçok tanımlanmış kuşaklardan geçerek ben baby boomer döneminin çocuğuyum. Yani ben benden öncekileri, büyüklerime saygı göstermeyi, küçüklerime de bunların korunması gerektiğini ve sevgi göstermeyi öğretilerek geldim. Şimdiki nesil farklı bir şey öğrendi. Çok fazla bireyselci oldu. Kendisini özel hissetmek hissediyor, istiyor. Uluslararası zincir olan hamburgerciye gidiyor. Standart, dünyanın her yerindeki üretim standart. Benimkinin içinde soğan olmasın diyor. Ötekisi geliyor ketçap az olsun diyor. Niye? Standart üretimi olan bir şeyde kendini özel hissetmek istiyor. Peki kendini özel hissetmesi kötü bir şey mi? Hayır. Peki neden böyle oldu bu çocuklar? Biz topluma karşı sorumluluk duyan bir nesil olarak yetiştik. Çok e, sıkıntılı zamanları yaşadık. Türkiye'nin siyasal olarak sıkıntılı süreçlerini yaşadık. Bizim yetiştirdiğimiz çocuklar dedik ki bu çocuklar bu sıkıntıları yaşamasın. Ben çocukluğumda oyuncağım olmadı. Çocukluğumda bana ailem bisiklet almadı. Çocukluğumda benim Nike spor ayakkabım hiç olmadı. Aileler yemedi, içmedi. Çocuklarına bunları aldı. En iyi okullarda okusun dedi. Çocuk A deyince alkışladılar. B deyince de alkışladılar. Ben bütün hayatım boyunca biliyorum. E, karnemi getirdiğimde, anne sınıfı geçtim dediğimde ne bir şey mi istiyorsun? Senin zaten görevin sınıfı geçmekti dediler.
Ama şimdiki çocuklar normal yapması gerekeni yaptığında dahi hep ödüllendirildi. Ve onlar hep ödüllendirilmeye alıştılar. Ve doğal olarak toplumda da böyle olmak istiyorlar. Ben bir yönetici olarak bir sürü insanı işe aldım. Sanayide olsa, belediyede olsa bunlarla mülakat yaptım. Onlar ne vereceklerini hiçbir zaman söylemediler bize. Ne istediklerini anlattılar mülakatta. Odam nasıl olacak? Bana hangi marka bilgisayar vereceksiniz? Cep telefonumun ücretini kurum mu ödüyor? Makam arabam olacak mı? Odamda kaç kişi oturacağım? Bunları söylediler ve sordular. Ne kadar maaş vereceksiniz? Ama hiçbiri o kuruma ne vereceğini anlatmadı.
Hiç mi anlatmadı? Hiç mi aralarında bu kıvrak zekayı?
Hayır.
Zeka da gerektirmiyor ya.
Anladım da anlatan, anlatanları zaten işe aldık.
Bu doğallık. Hı, olmuş demek ki.
Evet. Tabii ki şimdi her dönemde bunu yapanlarla yapmayanlar arasında bir fark olacak. Benim dönemimde de böyle oldu. Yapmayanlar başka bir pozisyonda kaldı toplumda. Yapanlar başka bir başarıyla ödüllendirildi. Bu toplumda bu X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı da aynı şekilde rolünü doğru yapanlar ve yapmayanlar olarak ayrılacak. Evet, her şeyi talep edebilirsiniz ama bu talebinize karşılık ebeveynleriniz sonsuza kadar yaşamadığı için hayatla, gerçeklerle, kabul ettiğimiz ve yarattığımız gerçeklerle karşı karşıya kaldığımızda diyeceğiz ki evet, bu böyle olmuyor. Bu böyle olmadığını anlayanlar, buna uyananlar davranış değişikliğine giderek başarının yolunu bulacaklar. Ötekiler de şikayetçi olacaklar. Hep böyle olmadı mı? Yani şimdi dönelim topluma bakalım. Memnun musun yönetimden? Hayır. Herkes şikayet ediyor. Kendi sorumluluklarını yerine getiriyor musun? Hayır. Yani demokrasilerde toplumların hakları vardır. yetmiş yıldır döndük topluma haklarını anlattık. Çıktık dedik ki benim valim kamyonun üzerinde kömür dağıtacak. Valinin sanki başka işi yok. Bu senin hakkın. Demokrasilerde yurttaşların hakları vardır. Biz de devlet olarak, siyasi olarak bunları size vereceğiz dedik. Ama demokrasiyi yaşatmak için haklar yeterli değil. Bu hakları onlara vererek onların başka haklarını aldık. Çünkü topluma şunu demeliydik biz. Evet, demokrasilerde toplum hakları vardır. Sorumlulukları ve görevleri de vardır. Sorumluluklar ve görevlerin yerine gelmediği haklarla bir sistemi yönetirseniz bir müddet sonra birilerinin bir şey verdiği, birilerinin de bunu talep ettiği bir topluma geliriz ki bu toplum demokratik bir toplum olmaz.